on bir ayın sultanı Ramazan yaklaşırken, karşılanırken evlerde tatlı bir telaş yaşanıyor. Ramazan'ın manevi ruhunu yaşatabilmek için evler rengarenk süsleniyor. Ailelerin çocuklarıyla birlikte hazırladığı bu özel köşeler iftar ve sahur heyecanını ikiye katlıyor. Şimdi o renkli hazırlıklar geliyor ekranlarınıza.
Hoş geldin Ramazan yazıları en güzel köşelere asılıyor. Minik eller hayal dünyalarındaki Ramazan'ı duvarlara yansıtıyor. Evler bu yılda Ramazan coşkusuyla aydınlanıyor.
Evi annem babam birlikte süsledik ve çok eğlendim. Ramazan benim için mutluluk, bereket ayı demek. Oruçlar tutuyorum, dualar okuyorum.
Rengarenk balonlar, kandiller, yıldız ve hilaller. Aileler bu özel hazırlıkla çocukların manevi iklime ısınmasını da kolaylaştırıyor.
Ramazan ayı bittiğinde kaldırıyoruz. Ramazan ayı geldiğinde geri koyuyoruz. Böylece Ramazan ayında olduğumuz aklımıza geliyor. Mübarek Ramazan'da.
Hoş geldin Ramazan. Ben balonların hepsini şişirdim. Ve şunu da söyleyeyim. E, oruç tutmak çok güzel ve iftar yapmak çok güzel. Ben en çok yemek olarak e, pide, hurmayı seviyorum.
Ailece okunan kitaplar, yapılan sohbetler Ramazan'ın ruhunu minik kalplere işliyor. Geleneksel gölge oyunu Hacivat ve Karagöz çocukların neşesine neşe katıyor.